Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu yapıyorum. Bir de Roblox'ta iki promo kod, iki tane de normal karakter geldi arkadaşlar. Bugün size onları göstereceğim. İlkten bir promo kod videosu yapayım dedim. Böyle videoları, işte oyun videolarını arada çekeceğim. Bir kanal büyüyünce de şey çekerim arkadaşlar. Şu işte yayın açarım. Yayın ha. İşte iki tane yeni promo kod geldi. Bir tane kulaklık gibi bir şey var böyle. YouTuber'lar kulaklık diyor. Ona ama pek kulaklığa benzemiyor. Böyle tavşan gibi bir şey. Tavşan kulaklığı diyelim. Bir de iki tane böyle çocuk mu ne? Aynen çocuk. Çocuk şey geldi. Çocuk böyle body'si. Çocuk body'sini alacağız. Çocuk body'leri retro olacak yine, yani böyle animasyon falan, özel animasyon olmayacak. Normal bizim avatarımızda bulunan animasyonlardan olacak. Onu da bildireyim. Neyse zaten videoda size detaylı anlatım yapacağım. Arkadaşlar bu tarz videolara devam edeyim, onu da yazın. Hatta ifşa da çekebilirim. Çünkü ifşalar bayağı beğeniliyor diğer kanallarda. Bir tane siteden alıyorum ben bu kodları. Sitenin linkini açıklamada bırakırım. Bir de Discord sunucumuz hazırlanıyor arkadaşlar. Discord sunucumuz bitince, yani hazırlanması bitince sizi çağıracağım. Ya orada da eğleneceğiz. Hatta ben de mesaj yazarım. Birlikte oyunlar oynarız. Çekilişler yapacağım işte. Yani güzel içerikler üreteceğim size. Neyse daha fazla uzatmayacağım. Öldüm hatta. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yan hesabıma geçtim hemen. İlk body'lerden başlayacağım. Birinci body gördüğünüz gibi bir tane kız yazıyor şurada. Çocuk. Ayakkabısı mı var? Ayakkabı, Roblox ayakkabı mı eklendi? Neyse bakarız sonra, bacak herhalde o. Böyle bir body, hemen bunu alıyoruz. Beleş nerede? Biz orada çünkü. Ve Deni diye bir şey geldi. Onu üst sekmede açtım hemen. İnternetim kötü. Hem de bayağı. Hemen get now dedik şunu. Aldık. Bu da çocuk diyor. Popüler bir çocukmuş. İnternet. İnternet. Hemen avatara bakalım şunlara bir. Arkadaşlar kusura bakmayın, gerçekten internetim kötü. Evet gördüğünüz gibi Deni burada. Ben Deni'yi takacağım. Lin Lin de burada. Lin Lin diye isim mi olur ya? Deni'yi takıyorum.
Ve hemen promo kodlarımıza gelelim arkadaşlar. Ben bir sayfaya yenilik atayım. O andan da promo kodlarımızı alalım. İlk promo kodumuz böyle bir şey. Hemen alıyorum bunu. Roblox Edu 2021. Sayfa yüklenirse. Redeem dedim, oldu. İkincisi de şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi hemen bunu aldım. Bu değerli olan olacak diyor ama inşallah. Hemen bunları aldım arkadaşlar. Avatarıma gittim. Baktım nasıl bir şeymiş. Bakıyorum. Aslında baktım değil, bakıyorum. Düzeltme. Neyse. İki tane gördüğünüz gibi böyle bir şey. Evet, bunları da alabilirsiniz benden arkadaşlar. Hemen videomuzun bitişine geçelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Promo kodları ve body'leri gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı, eğer bana destek çıkmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Discord sunucumuz dediğim gibi yakında açılacak. Açıldığında ilk gelenlere özel bir tane rol vereceğiz. Ve bu rol bir ay sonra kaybolacak. Ama eğer kanala böyle çok kişi gelmezse, yani böyle bir ay içinde bayağı bir artış olmazsa işte o bir yıla ertelenecek. Bence bir yıla ertelenir diye düşünüyorum. Çünkü kanalı daha yeni açtım ve 5 abonede. Ama arkadaşlarınıza falan gösterirseniz, gönderirseniz gerçekten bana bayağı bir destek yapmış olursunuz. Yakında katıl butonumuz da gelecek arkadaşlar. Bana destek çıkmak isteyenler orada da oradan da destek çıkabilirler. Şimdiden videomu izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Neden şimdiden dediğimi bilmiyorum. Herhalde boş yapıyorum ben. Neyse, daha fazla boş yapmadan videomuzu bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay. İyi günler, iyi akşamlar. Her neyse işte görüşürüz.